Çocuklar, bakın Pars orada kendi kendine pijamaskelleriyle beraber suda oynuyor. Onları yüzdürüyor. Ben de şimdi onun haberi yokken bu parmak canavarlarla gidip pijamaskelilere saldıracağım. Ne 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 ne.
Sen alırım.
Nerede? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yardım iste, tek başına başarılı olamazsın bu görevde.
İstemeyeceğim de.
Wow, sudan çıkan canavarlar. <laughs> Her tarafımız su oldu. Her tarafımız su oldu. <laughs> Pars da sudan çıkan canavarlar gibi su oldu. Baykuş kızı ele geçirdi canavarlar. İmdat, imdat, kedi çocuk, kurtarın beni.
Ama yemeyeceksin oğlum. Yemeyeceksiniz onu parmak canavarlar.
Bundan sonra arkadaşını asla elimizden alamazsın.
Ama ona bakacaksınız, yemeyeceksiniz, tamam mı?
<laughs> Bilmiyorum, yiyebilirim, belli olmaz. Asla kurtaramazsın o elimizden. İmdat, imdat, kedi çocuk, kedi çocuk, yardım edin.
Niye?
Çünkü ben sizin arkadaşınızım. Lütfen kurtarın beni. Kertenkele nerede? Hemen onu da çağır.
Onu söyledim.
Şimdi
Eğer onlar dedi ki bana yiyebilirim, yiyemeyebilirim dedi.
tabii ki baykuş kızı yiyeceğiz.
<laughs>
Nereye gitti bu baykuş kız? Nereye gitti?
Bana elimde.
Aa, yine geldi bu kedi çocuk. Kertenkeleyi ele geçirdim bu sefer de. Bakın çocuklar, kertenkeleyi ele geçirdim. Burada çok büyük bir savaş söz konusu. Şimdi de baykuş kızı ele geçirdim. Kedi çocuğa saldırın. Çok sinirlendi canavarlar. Küçük ama çok sinirli bu canavarlar. Orada bir timsah mı var acaba? Aa, bu da ne? Bu da ne böyle? Suda bir timsah yüzüyor. Hadi pijamaskeliler suya girsinler.
Niye?
İşte yüzsünler.
Timsah mı yiyecek?
Korkuyor musun yoksa pijamaskeli? Kedi çocuk kahramanlar yoksa timsahtan mı korkuyor?
Tabii ki de hayır ama girersek arkadaşlarımı ararsınız değil mi?
<laughs> Hayır, ben şimdi parmak canavarları bıraktım. Şimdi de timsah oldum. Wow. Ham, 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 ham. Kedi çocuğu kaptım.
Kertenkele.
Efendim, pardon, kertenkeleyi kaptım. Seni buradan kimse kurtaramaz kertenkele. Elimden hiç kimse alamaz.
Ama ben kurtarırım.
Sen de kimsin? Sen bir arabasın.
Kedi çocuğun arabası. Turbon var bak uçabiliyor.
Turbon mu var?
Evet.
Kedi çocuk kendisi korktu. Seni mi gönderdi yoksa?
Korkmadı da biraz timsahlardan tırsıyor.
<laughs> Tırsıyor mu?
Evet. Ondan beni konu.
Oh, wow. Timsah, parmak canavar arkadaşlarım hemen gelin. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ah, gene bu pijamaskeliler geldiler. Arkadaşlarını kurtardılar. Gene günü kurtardılar.
Bu sefer yasak size bunlar var ya.
Pijamaskeliler, yakaladım sizi. Alamıyorum. <laughs> Alamıyorum pijamaskelileri. Gel buraya baykuş kız. Baykuş kız gel buraya. Aldım işte baykuş kızı. Timsah, timsah sen bunlara sahip çık. Gene gittiler, gene gittiler. En iyisi biz de gidelim, karnımızı başka bir şeyle doyuralım.